Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Terra Classic, LUNC fiyatı bir dolara çıkabilir mi? Kripto uzmanı tartışıyor. Terra Luna ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Terra Luna haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Terra Luna haberleri için Kripto Sesli Haber'de kalın. LUNC, son haftalarda kayda değer bir fiyat artışı gördü ancak uzmanlar, dolaşımdaki arzın yüksek olması nedeniyle token konusunda düşüş eğiliminde. Dolaşımdaki arzın yüzde doksan dokuz virgül dokuzunun yakma veya stake etme yoluyla ortadan kaldırılması gerekeceği göz önüne alındığında, LUNC'un bir dolara yolculuğu belirsiz. Harrison, arzın azaltılması ve fiyat artırma sorunlarına çözüm bulmak için LUNC U S T C iki gibi bir takas mekanizması öneriyor. Terra Classic, LUNC, son haftalarda yükselişe geçti ve yedi günlük yüzde on üçlük kayda değer fiyat artışıyla yeşil bölgenin tadını çıkardı. Altcoin, son yirmi dört saat içinde yüzde üç yüz yirmi üç virgül altmış altı oranında kayda değer bir artış göstererek değerini sıfır virgül sıfır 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 altı bin beş yüz sekiz dolara yükseltti. Bu, genel olarak pasif bir kripto para piyasasının ortasında yüzde sekizlik bir kazancı temsil ediyor. Bununla birlikte altcoin, Temmuz ortasından bu yana kırkın altında kalan göreceli güç endeksinin, R S I, gösterdiği gibi sürekli bir satış baskısıyla karşı karşıya. Salınımlara rağmen uzmanlar ve analistler LUNC konusunda olumsuz görüşlü. Neden olumsuz görünüm? yüz yirmi dolar uzak bir hayal. Bitcoin'de son dönemde yaşanan yirmi yedi bin beş yüz dolardan düşüş, Terra Classic Coin üzerinde satış baskısı oluşturdu. Bu da LUNC'un potansiyeline ilişkin önemli endişelerini dile getiren Rex, Reis Harrison için bir fırsat yarattı. Harrison, LUNC'un token için tüm zamanların en yüksek seviyesi olan yüz yirmi dolarlık iddialı hedefine ulaşma olasılığı konusunda şüpheler uyandırıyor. LUNC'un yüz yirmi dolara ulaşma ihtimalinin son derece düşük göründüğünü ve bir dolarlık bir fiyata ulaşmanın önemli bir topluluk çabası gerektireceğine inanıyor. Harrison'un iddialarını destekleyen zincir içi veriler, LUNC için kısa vadeli tasfiyelerde yakın zamanda yirmi bin doları aşan bir artış olduğunu ortaya koyuyor. Ek olarak, LUNC'un açık pozisyonunun bir milyon dolar artması, ticaret faaliyetinin arttığının sinyalini verdi. Ancak uzun kısa oranının sıfır virgül altmış yediye düşmesiyle düşüş düzeltmesi muhtemel görünüyor. Terra Luna ve Terra Classic, LUNC fiyatları bugün neden yükseliyor? bir dolar fiyat noktası koşulları. Harrison, topluluğun LUNC için imrenilen bir Amerika Birleşik Devletleri doları fiyatına ulaşması için gereken belirli koşulların ana hatlarını çiziyor. Kendisi, LUNC'un şu anda beş virgül sekiz trilyon olan dolaşımdaki arzının yüzde doksan dokuz virgül dokuzunun yakma veya stoklama yoluyla ortadan kaldırılması gerektiğini savunuyor.
Bu Terra Classic'in üç yüz yetmiş dört virgül on iki milyon dolarlık mevcut piyasa değeri göz önüne alındığında, LUNC'un bir dolara yolculuğu konusunda belirsizlik yaratıyor. Harrison, stake etme ve yakma kombinasyonuyla dolaşımda yüzde doksanlık bir azalma elde etmenin mümkün olabileceğini, ancak bunun yine de altı yüz doksan milyar LUNC tokenini dolaşımda bırakacağını kabul ediyor. Analist, bu direnç seviyelerini kırmak için güçlü topluluk desteğinin şart olduğuna inanıyor. LUNC'un takas sistemine ihtiyacı var mı? Dahası Harrison, böyle bir çabanın potansiyel olarak LUNC'a sıfır virgül sıfır bir dolarlık bir fiyat sağlayabileceğini, bunun da mevcut fiyattan yüzde on beş bin iki yüz altmış dokuz virgül seksen yedi gibi şaşırtıcı bir büyümeyi temsil ettiğini öne sürüyor. Ancak devam eden çabalara rağmen U S T C tokenlarının yakılmasının arz fazlasını azaltmada minimum ilerleme sağladığını belirtiyor. Ayrıca LUNC'un yakılması fiyatı önemli ölçüde etkilemedi. Tüm umutlar kaybolmaz. LUNC'un azaltma zorluklarına potansiyel bir çözüm olarak Harrison, LUNC U S T C iki gibi bir takas mekanizmasının oluşturulmasını öneriyor. Bu mekanizma, Terra Classic'in karşılaştığı arz azaltma ve fiyat artırma sorunlarını potansiyel olarak çözebilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Terra Luna haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.